Eyüp Sultan'dan, huzurun merkezinden herkese sevgiler, saygılar. Efendim, Ramazan-ı Şerif'te Eyüpsultan Belediyesi olarak Eyüp Sultan'ın tarihi mekanlarını gezmeye devam ediyoruz. Bugün neredeyiz? Bugün Defterdar Nazlı Mahmut Camisi'ndeyiz. Çok değerli hocam Süleyman Faruk Bey bize bu camiyle ilgili bilgi verecek. Hocam söz sizde.
Eyvallah efendim, teşekkür ederim. Efendim, İstanbul'un Mimar Sinan eserlerinden bir tanesinin önündeyiz. Biliyorsunuz Mimar Sinan yaşadığı yüzyıl itibariyle ve ondan sonraki yüzyıllar içerisinde mimarlık tarihi, dünya mimarlık tarihini, Türk İslam mimarlık tarihinde önemli isimlerden birisi. İşte Mimar Sinan'ın e, Eyüp Sultan'daki eserlerinden bir tanesi burası. Ve on altıncı yüzyıl İstanbul'un nadide yapılarından bir tanesi. Ve bu yapımız yaptıran bakımından ve minaresindeki alemi bakımından farklılıklar gösteren bir yapı. Ne bakımdan? Efendim, İstanbul'un defterdarı Nazlı Mahmud Efendi'nin yaptırmış olduğu bir yapı bu. Defterdar dediğimiz, biliyorsunuz bugün anlamı biraz daralmış olmuş olsa da İstanbul'un fethi akabinde kurulmuş iki tane teşkilatlanma vardır. Biri defterdarlıktır, ikincisi bugün Eyüp sınırlarında yer alan Saya Ocağı'dır. Ve İstanbul fethinin akabinde iki tane Osmanlı teşkilatı hayata geçiriyor. Defterdarlık o kadar bizim siyasi, hukuk, iktisadi tarihimizde çok önemli bir dönüm noktasıdır. Devletin omuriliğidir, belidir defterdarlık. Ve bugün Danıştay, Yargıtay, Milli Emlak, Vergi Dairesi, bunların hepsi defterdarlık içerisinde ayrılıyor. Hatta kapı kadastro bile defterdarlığın bir parçasıydı. Bugün her biri ayrı bir devlet kurumu olarak hayatta yer alıyor. Ve dünyanın en eski kurumlarından bir tanesiydi defterdarlık. İşte o yüzden defterdar olduğunuz zaman Dünyanın en yetkili, padişahtan da belki yetkili bir devlet bürokratı oluyordunuz. Ve defterdarlara baktığımızda İstanbul'un pek çok yerinde defterdar mescitleri ve camileriyle karşılaşıyoruz. Neden? Çünkü devletin hazinesi, devletin varlığı onların eli altında. Bu yüzden de maaşlarının sınırı yok. Ama bir gelenek var. Her defterdar bulunduğu bölgeyi ihya etme, eski Osmanlı ifadesiyle şenlendirme yapmak zorunda. İşte Nazlı Mahmud Efendi de burada Mimar Sinan'a bu yapı yapıyor ve bu mahallenin kurulmasına vesile oluyor ve bugün Defterdar Mahallesi olarak gelişen bu yerin ilk nüvesi bu mescitle başlıyor. Ve Defterdar Nazlı Mahmud Efendi'nin e, defterdar biliyorsunuz her parayla iştigal olan e, yöneticiler, bürokratlar, biriler biraz nazlı olurlar. İşte o Mahmud Efendi'nin Nazlı lakabı da buradan geliyor.